Bugünkü konumuz Billur'cum. Sen mi söylemek istersin, ben mi söyleyeyim?
Ah, bizi en çok yaralayan konulardan bir tanesi aşkım. Çünkü şöyle, bu sevgili canım güzel erkeklerin <chuckles> aynı anda iki tane, hatta bazen ikiden fazla kadını bir arada idare etme mevzusu var ya, gerçekten bizi artık böyle boğduğunuz.
Heh.
<chuckles> İşte bunu tartışıyoruz. Bununla alakalı bir video çektik zaten. Eğer kanalımıza girerseniz shortvideo olarak onu da göreceksiniz.
Aynen.
Sizi birazcık tiye aldık. <chuckles>
Birazcık yani erkekler kusura bakmayın ama siz de yani hani.
Evet. Yani bu başımıza geliyor. Geldi. Gelmişliği var. Gelmesin diye de elimizden geleni yapmışlığımız da var artık yani. De. Sonra da biz sıkıyor oluyoruz. Biz kıskanç oluyoruz. Sizce biz niye kıskançız?
Çünkü başımıza gelen olaylar var. Özellikle ben bu tür şeyleri lise döneminde de çok yaşamıştım. Hani o zaman hani ergensin falan diyorsun ama yaş ne kadar artsa da o erkek değişmiyor.
Ama erkek hala ergen.
Ergen 7'inde değilse 70'inde o. Yok askere gider olgunlaşır, yok öyle olur olgunlaşır. Bunlar yalan. Ya da bize denk gelmedi.
Olgunlaşmıyor. <chuckles> Olgunlaşanınız varsa diye <chuckles> aşağıdan yorumlara ben olgunlaştım ve şöyle olgunlaştım diye yazarsa.
<laughs> Aynen. Aynen yani bilmiyorum neden böylesiniz? Neden hani bir kişiye bağlı kalamıyorsunuz? Neden ikinci, üçüncü yedekler olmak zorunda yani? Neden?
Evet, bilmiyorum yani bu kadar mı kaybetmekten korkuyorsunuz? Bu kadar mı yalnız kalmaktan korkuyorsunuz? Çünkü bence bir insanın psikolojik bir sorunu varsa, ikiden fazla insan, yani atıyorum mesela yalnız kalmaktan korkuyordur ve işte senin işlerin tam yürüyeceğine de inancı yoktur.
Hı. Hı hı. Hı.
Başka birisini daha buluyordur kendine. Yani bir tane ilişki yürütebilen insan, sağlıklı bir ilişki yaşayabilen ve artık hayatında birçok şeyi çözmüş bir insandır arkadaşlar. Geldik yani kaç yaşımıza artık yani gerçekten aynen böyle şeyleri artık bu yaştan sonra karşılaşınca böyle şeylerle, hatta bazı videolar var, onlara da çok gülüyorum.
Kaç yaşına geldik yani. Hangisi?
Bazıları şey diyor ya, bizim niye sevgilimiz yok? Çünkü evliler bile şey yaptı.
Çünkü o evlilerin bile sevgilisi var muhabbeti ne yazık ki.
<chuckles> Sevgili yaptı. Aynen, ben mesela o evet videolara çok gülüyorum ya.
Evet. Çok fazla görüyorum, gülüyorum. Hani acı ama dedikleri bir olay.
Gerçek. Ya benim lisedeki bir tane erkek arkadaşım benimle birlikte başka bir kızla daha görüşüyordu.
Hmm.
Kız da kaydetmiş Turkcell olarak. Sürekli Turkcell'den mesaj geliyor, Turkcell'den mesaj geliyor. Bir gün gayri ihtiyari açtım. Aşkım falan bir şeyler diyorum ki Turkcell sana aşkım mı? <chuckles>
WhatsApp'ında falan mı görüyorsun, normal mesajda mı?
Yok, normal mesajlaşıyorlar yani, tamam mı? Aşkım.
Turkcell'le.
Canım ya, yani beni böyle kaydedip Turkcell olarak da kaydetmezsin be arkadaşım.
Yani hani ne bileyim başka ilk defa duydum Turkcell'i de yani.
Gerçekten. Handan, ben artık bundan sonra herkesin her şeyini isim fark etmeksizin kontrol etme ihtiyacı duyuyorum. Mesela İGDAŞ olabilir, İSKİ olabilir.
Bu arada şimdi bu örneği vermen de bilmiyorum ne kadar iyi oldu.
Anladın mı?
Şimdi erkeklerin kafasında bir şey oluştu. Aa iyiymiş ya bu Turkcell falan. Öyle düşünmeyin sakın.
Tabii tabii. Ama yapıyorlar.
İşte yapıyorlarmış. Yapmayan varsa hani dedim. O da yani yapmaya karar verebilir.
<chuckles> Kız bunlar bir de şey yakalandıkları zaman şey, aşkım ben onu tanımıyorum Aa, kim o?
Tabii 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 tabii. O bana yazıyor.
Kim?
Şey 10 yıllık arkadaşım işte yeni sevgilisinden ayrı.
Tabii.
Aa o evli ya zaten hani çok yakın arkadaşım, aile dostumuz falan.
Tabii tabii. Asla. Ya zaten çirkin.
Hı, aynen. Zaten ne işim olur falan filan.
Çok mu önemli acaba senin için çirkin olması?
Ya tabii canım yani zaten önemli olan da o arkadaşı, kardeşi dediği insandan.
<laughs> Evet.
Hiç bana demesinler bu benim kardeşim, bu benim yakın arkadaşım. Arkadaş ateşle barut yan yana durmaz. Ben buna inanmazdım. Artık inanır oldum.
Evet, artık inanıyorum. Belli bir yaştan sonra insan her şeye inanıyor.
Gerçekten. Olgunlaşınca <laughs> hani kadınlar da gerçekten ben ona artık inanıyorum.
Evet. Evet.
Yapmayın etmeyin ya.
Yapmayın etmeyin.
Günaha giriyorsunuz, ah alıyorsunuz.
Evet.
Bu dünyanın öbür tarafı da var.
Evet, siz yapıyorsanız böyle şeyleri yazın bize.
Aynen. Bir yazın da bir bakalım bir.
<laughs> Aynen, o taktikleri verin, biz de bu taktiklere düşmeyelim.
<laughs>
Bundan sonrası için. <laughs> Yazın bize, yorumlara yazın.
Aynen.
Seviyoruz sizi.
Krize girdim şu an.
Aynen. Bizi aldatmayın. İkinci, üçüncü YouTube'ları seyredip de bizi aldatmayın. <laughs> Öpüyoruz sizi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.